Şş. Hacı bizim bu patron bizim maaşları verecekti ay sonuna. Ne oldu o iş? Ay sonu geldi hala vermedi.
Hmm, sikim başını alırsınız diyor.
Ama öyle olmaz. Benim berbere gitmem lazım ya. Kafa götü başı dağıttı benim.
Hmm, ziyarete gitmek lazım aslında.
İyi ben bir tuvalete gidip geleyim. Sen arabayı hazırlaya koy gidelim birazdan olur mu? Tamam hadi ben bir tuvalete gidip geliyorum. Ananı sikeyim kafaya bak ulan. Kafaya bak oğlum iyice dağılmış kafaya. Bizim tıraş olma işi şart ya. Berber Salim Usta'nın yanına gitmemiz lazım bizim. Ara arabayı hazırladın mı lan gevşek herif?
Gel.
Ara arabayı sikeyim. Bok gibi arabamız var. Hadi gel gidelim.
Bu kadarına şükret lan göt herif.
Tamam.
Berber ne taraftaydı ya?
Ben de bilmiyorum. Sağdan git.
Araba marş yemiyor amına koyayım.
Gel şu dükkana lan kıyafetçinin önünde güvercin ölmüş. Allah belan. Gitti araba. Neyse girelim.
Oo, merhaba beyefendi. Şu an maalesef bir sıramız var. Sizin için de halledemiyoruz.
Sik sırasını.
Başlarım sıranıza da.
Sıranızı ben de sikerim. Şimdiden nefret ediyorum. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ee, çalışanlarım ne istiyorsunuz?
Ee, Enes Bey benim ve arkadaşımın şeyi maaşları hala ödenmedi.
Hı hı.
Ay sonunda ödenecekti güya.
Ee, şirketin <coughs> maalesef <coughs> için parası kalmadığı için e, maalesef e, etraftaki paralar tamamen yalan.
Bu etraftaki şeyler nedir acaba? Ee, bize en yakın zamanda maaşımızı verecek misiniz?
Ee, e, lütfen onu yüzümden çeker misin?
Siktir git. Hacı benim berberde ufak bir işim var. Oradan sonra evde buluşuruz tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Oğlum senin saçın nasıl olsun?
Salim Usta.
Oo, ne haber aslanım benim? Bayağıdır görmüyorum ben seni.
Selamünaleyküm. Salim Usta bayramda gelemedim kusura bakma.
Bayramda niye gelmiyor? Orospu çocuk. Pardon pardon.
Vallahi <laughs> yengeyi ziyarete gelecektik de bizim hanım hastalandı. Hanım hastalanınca da gelemedik kusura bakma.
Ha.
Geçmiş bayramı mübarek olsun.
Aa, çok üzüldüm, çok üzüldüm. Allah bağışlasın, Allah bağışlasın. Oo pardon pardon, ne sıçıyorsun yarra. Tamam, sana nasıl bir şey yapacağız aslan parçası?
Ee, e, e, bir şey diyeceğim.
Tamam, ben senin işini anladım, gel. Hemen bir saniye.
Tıraş kaç? Bir şey diyeceğim. Hayır hayır. Hayır hayır. Tıraş kaç lira?
Ee, yirmi beş lira sana.
E tamam et o zaman.
Tamamdır hemen.
Tamamdır. Oğlum senin saçın bitti. Çok güzel oldu bence.
Tamamdır dayı, sen bunu hesaba yaz. Senin edeceğin tıraş.
Hemen hemen yazıyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz, senin edeceğin tıraşa saplayayım.
Ne diyorsun lan yar? Tamam oğlum sen gel.
Salim Usta. Bana bana Salim Usta şu...
Otur.
Çekil be. <laughs> Bu tıraştan yapacağız.
Şu, şu adam mı? Vallahi işte bilmiyorum ama çok güzel duruyor.
Aynen.
Gel otur.
Ondan yapacağız.
Tamam oğlum ben senin saçlarını hemen hallediyorum şimdi.
Ya Salim Usta ya bu bizim Sıçış Köyü var ya. Bu yeni muhtarlık adayı için yine İbiş'e oy veriyorlar ama yeni bir aday çıkmış doktor diye.
Hı hı.
Sen kime oy vereceksin ya?
Ben İbiş'in götünü sikeyim. Bir yılda zar zor bir yol yaptı. Ben yeni muhtar seçmek istiyorum. Oo kimler
Ya
Selamünaleyküm.
gelmiş, kimler gelmiş.
ooo aleykümselam hoş geldin.
Mehmet amcam ne yaptın?
Oo iyiyiz ya, ne olsun. Bir tıraşa geleceğim ya.
Sen sakal tıraşı olmaya mı geldin? Kafanda saç kalmamış yine. <laughs>
Ee, yok yok, ben alt tarafı tıraş ettireceğim sana.
Tamam otur sen, ben seni sonra hallederim. Tamam şu oğlanı halledeyim. Sen gel oğlum bakayım şöyle.
Salim Usta ya bu doktor doktor o sandıklarda hile mile yapıyor diyorlar ya, var mıdır bir bildiğin?
Tamam ne oldu? Tamam oğlum o işler hiç bilmiyorum. En son köye gittiğim zaman hatırlamıyorum. En son köyde bir çiftlik olayları falan filan oldu.
Ee,
Öyle gittim köye.
he, vallahi ya.
Ondan sonra da hiç gitmiyorum ya. Tamam oğlum senin kadar hallettik mi işin bitti senin.
O vallahi
Tamam şöyle şöyle aldım. Tamam bitti senin işin. Ben senden yirmi lira kesiyorum.
Salim Usta
İstersen defteri yazayım hiç uğraşma.
deftere ya Salim Usta. Vallahi eline sağlık.
Tamam ya ben yazarım defteri. Eyvallah eyvallah oğlum.
Çok sağ olasın vallahi, saatler olsun, kolay gelsin.
Mehmet amca sen gel bakayım sıraya şöyle. Senin alt işini biz arkada halledelim.
Hadi görüşürüz.
Gel gel.
Gel şu, şuraya otur.
Görüşürüz Salim Usta.
Aa yok kimmiş lan?
Oo bu bizim Deli Nedim değil mi ya?
Ne delisi lan oğlum, ben deli olduğumu kim söylemiş?
Ne yapıyorsun Nedim amca, nasıl gidiyor hayat?
Ne yapayım ya, daha yeni işte ee, şurada bir yerde bir yer varmış, oradan çıktım.
Aa ya iyi ya, sana şey soracaktım, şu muhtarlık seçimleri yaklaşıyor. Ya şimdi söylemek ayıptır, gizli konuşalım. İbiş şimdi duyma. Ya bu sene kime vereceksin oyu sen ya?
Ya İbiş'in götünün anasının namını yalayım. Çok güzel başkan o ya. Her saniye her zaman bir yol yapıyor var ya, yaptığı yolu seveyim, çok güzel.
Ya Nedim amca ya gözünü seveyim Nedim amca ya bu ibiş biz ya bu ibiş biz bakkallar e, satmasın diye kendi bakkalı çok satsın diye tüm bakkalları kapattırdı. Şimdi de bakkallarda hep Dido satıyor ya. Bak ne varsa doktorda var. Doktor çok güzel vaatler veriyor. Robin Khan zaten konuşmayı pek bilmiyor. Ona oy veren olmaz, o bağımsız. Bence ne varsa doktorda var. Bu sene doktora bas abi. Vallahi mükemmel bir seçim olacak ya.
Bak şimdi oğlum bak bunların hepsi Amerikan oyunları bak. Doktor en son ben öğrendim. En son o Amerika'nın gizli şeylerinden çıkmış. Robin de Aleviymiş. Bak ne bu ne güzel Müslüman imiş. Ben biliyor musun onu işte.
Ya bir git Allah aşkına. İbiş kaç yaşına gelmiş? Yapma bunu de- Nedim amca ya.
Oho sen de Amerikan işlerine hemen inanıyorsun ya. Oho sen telefonunu göster bakayım.
Ya bak bu ya valla telefon bu var ama bu telefon sayılmaz.
Ya o güzel duruyor güzel duruyor boş ver.
Ya bak Nedim amca beni dinle. Bir kere olsun doktora oyu verirsen sana yemin ediyorum mükemmel bir hayat taşıyacağız.
Hı hı. Vallahi mı lan? Ama inanmam ki ben sana.
Vallahi ya. Oho Nedim amca yaşın gelmiş yetmiş.
Bak şu şuradan şuradan bak şuradan babamın babası çıksa dese ki oğlum ona inanma belki belki benim.
Ya Nedim amca bak şu pizzacının hatırına ki zaten eee, doktorun vaatlerinde pizzaya indirim yapacakmış.
Hı hı.
İlk ay özel üç dolar değil iki dolar olacakmış pizzalar. Pepperoniler bir buçuk dolar hatta ya. Bak sen de
Oğlum onların hepsi yalan oluyor. Hepsi Amerikan oyunları onlar. Sen boş ver onları.
sen- ya yapma gözünü seveyim yaşın yetmişe gelmiş. Bari son seçiminde kullan ya. Seneye göreceğim, görüşemeyeceğiz belki ya.
Sen seneyi boş ver. Asıl ben belki seni seneye göre. Hayırdır lan taş gibi adamım ben.
Taş gibi adam mısın? Götü göbeğe dağıtmışsın. Ne taşı be ya.
Neyse hadi benim işim gücüm var kardeşim ben gitmem. Hadi görüşürüz.
İyi hadi Nedim amca Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Bu mal sihirbaz da nerede kaldı ya? Oğlum mükemmel bir gündü lan. Maaşımı aldım. Salim, Salim Usta ilk defa iyi tıraş yaptı. Valla şey yemek var mı acaba? Baya karnım acıktı ya.
Evde gram yemek yok. Rakı var, içecek mi?
Yok raka aç karnına gitmez. Yakınlarda bir pizzacı varmış. Hacı gidip bir pizza yiyelim mi?
Olur.